Lidio Pazar Sohbetini sunar.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Lidio'nun sunduğu yepyeni bir pazar sohbetinde daha sizlerle birlikteyiz. Nasıl? Şaşırdınız değil mi? İşte yapay zeka böyle bir şey. Lidio'nun sunduğu pazar sohbetinde birlikteyiz sevgili Bertan Seven'e katkıları için çok teşekkürler. Bu hafta yine geçtiğimiz haftanın önemli haberlerine bakacağız. Ayrıca Star Wars'la ilgili de birçok haberimiz var. Çünkü Celebration başladı. En azından bu video çekilene kadar gelen haberleri sizler için derledik. Ve bakalım neler olmuş. Bir tane de John Boyega özel dosyamız var. Yani bugün program uzun. Çayınızı kahvenizi ona göre ayarlayın. İsterseniz şimdi durdurup alın. Çünkü yani keyifli bir pazar sohbeti yapma arzusundayım. Ben ve gözüm. Yani gözüm yine aşağı indi, yukarı çıkıyor. Artık alıştınız zaten. Orayı ignore ediyorsunuzdur, görmüyorsunuzdur. Böyle keyifli bir pazar sohbeti bekliyorum. Bakalım nasıl olacak. Özellikle Star Wars haberleri ilginç olacak diye düşünüyorum. Biz normal haberlerimize başlayalım. Pacific Rim sevenler, ben sevmiştim. İlk filmi özellikle bayağı bir sevmiştim. Prequel dizisi Prime Video'da ilerlemeye devam ediyor. Bir dizi olarak gelecek. Eric Heisserer çekiyor. Arrival ve Shadow and Bone dizisinin e, yazarı yazıyor hikayeyi. O nedenle oradan böyle bir kalburüstü bir Pacific Rim dizisi bekliyoruz. Netflix dizisi The Sandman'de yani çok beğenilmedi etmedi ama ikinci sezonla geri dönüyor. İki parça halinde dönecek. Birinci parça üç Temmuz'da, ikinci parça da yirmi dört Temmuz'da ekranlarda olacak. yirmi sekiz yıl sonra filmiyle ilgili e, tabii bir beklentimiz var. yirmi Haziran'da sinemalarda olacak. Danny Boyle ve Alex Garland'ın e, işi uzun zamandır bekliyorduk. Böyle bir projenin olma ihtimali bile yoktu ama birden ortaya çıktı ve yapıldı. Fragman yayınlandı. Yeni ve uzun bir fragman. Merakla bekliyorum. Ben izledim, fragmanı beğendim. Yine güzel bir şey çıkacaktır diye düşünüyoruz. Ironheart'ta bir sonraki canlı aksiyon Marvel Sinematik Evreni dizisi olacakmış. yirmi dört Haziran'da Disney Plus'ta başlıyor. Onu da bir kenarlara not alalım. Benim çok öncesinden de sevdiğim, sonra işte Event Horizon'da falan bayıldığım Sam Neill, e, ki Jurassic Park'ta daha çok tanınır. Godzilla ve Kong üç filminde rol alacakmış. Bunu özellikle küçük bir haber olarak ekleyeyim dedim. Ben hem Sam Neill'i çok severim hem de kendisinin bir rahatsızlığı vardı. Hatta çok yaşamaz deniliyordu ama işleri toparlamış gözüküyor ki yeni projelerde yer, al- yer alıyor. Bu da güzel bir haber.
Ee, H B O Max, Max, Blue T V birleşmesi gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta içinde Max Türkiye'de e, yayına başladı. E, bir tweet attım. O tweet'e de abuk subuk şeyler geldi işte. E, katalog zayıf geldi. Yani Blue T V'nin arayüzü değişmiş gibi ortaya çıktı Max. E, bu beklemediğimizde bir şey değildi ama bir ümit vardı. Hani H B O kataloglarının da geçiş yapmış olmasını dile-, dilemiştik. Parça parça o içerikler gelecek. Millet de tweet altına yazmış işte, vay efendim orada burada lisansı olanlar, öteki tarafta lisansı bitenler yavaş yavaş eklenir. Ya onu biz de biliyoruz kardeşim. Ama Netflix ya da Disney, mesela Disney girerken e, lisansları toplayıp girdi. Netflix'te Clone Wars falan oynuyordu. Onları kapatıldı. Hepsi Disney'e geçik vaziyette açtı kataloğu buraya. Onu biz de biliyoruz. Ee, ama yani biraz zayıf geldi içeriği. Yani pek bir şey değişmedi hayatımızda. Sadece Blue T V Max oldu ve daha iyi bir arayüzle karşımıza çıktı gibi düşünelim. Ee, ayrıca yeni tabii yeni içeriklerin de günü gününe yayınlanması planlanıyormuş Amerika ile birlikte. Yerel içerikte de e, yetişkin animasyonlarına yer verilmesi düşünülüyormuş. E, yeni diziler, yeni türlerle birlikte yeni içerikler oluşturulması planlanıyor Türkiye pazarında. Ama tabii burada da şöyle bir şey var. E, köşe başlarını tutmuş klasik bildiğimiz hep aynı yazar, yapımcı, oyuncular yerine daha özgün işlere yer vermesini ben dilerim. Ama öyle olur mu sahada hep birlikte göreceğiz. Çünkü artık yani sıkıldık. Yani hep aynı şey, aynı konu, aynı oyuncular, aynı, aynı, aynı. Yani bu arada Max demişken de Last of Us'ın ikinci sezonunda e, başladı. İlk bölümünü izledik. Yani ben oyununu feci şekilde <laughs> oynadığım için herhangi bir şeye şaşırmıyorum. Oyundan güzel uyarlanmış. Neredeyse bütün sahneler de aynı. Ama zaten e, ilk bölüm böyle girizgah gibi bir şeydi. Esas vura vura gidecek olan bölümler ikinci ya da üçüncü bölümden sonra olacaktır diye düşünüyorum. Takashi Yamazaki'nin de bir sonraki Godzilla filmi Godzilla Minus One'ın doğrudan devamı olacakmış. Bunu haftalar hatta aylar önce yine bir söylemiştik. Yani böyle bir planlamanın, böyle bir projelendirmenin olduğunu. Ee, yeniden bu haberi tazelemiş olduk. Godzilla Minus One'ın devamı çekiliyor olacak. Aynı isim Takashi Yamazaki tarafından. Warner Bros'un televizyon patronu da demiş ki Penguin'in ikinci sezonu şu anda çalışma listesinde yok elimizde. Öyle bir çalışmamız yok. Ancak yine de asla asla dememek lazım. Kesinlikle bir olasılık, ancak şu anda çalışmalarda bir yer olmamasına rağmen, yeni bir iş yani planlama olmamasına rağmen yarın öbür gün bakarsınız ikinci sezonda çekiveririz, belli olmaz. Ama şu an için bir geliştirme yok demiş Penguin hayranlarına da buradan onu söylemiş olayım. Warner Bros. Drew Goddard'ın yeni bir Matrix filmi geliştirdiğini de doğrulamış.
Yeni bir Matrix filmine bu dünyanın ne kadar ihtiyacı var? O da ayrı bir konu bir yandan ama yani olacak belli ki. Daredevil, Martian ve Cabin in the Woods gibi çok önemli e, işlere imza atmış. Benim çok severek izlediğim, e, beğendiğim işlere imza atmış olan Drew Goddard'ın tabii e, yazıyor olması bu işi orada böyle hani bir ufak soru işareti yaratıyor ama bir Matrix filmine daha ne kadar hani bünye kaldırır bir Matrix filmini bilemiyorum. Beetlejuice hayranları da Beetlejuice üç üzerinde çalışıldığı haberini bu kanalda duyarak mutlu oluyorlar şu an. Hayırlısı diyelim. Ben öyle fanı değilim. Ee, bir başka önemli haberde benim çok severek burada da öve öve bitiremediğim e, Disney Plus üzerinde yayınlanan bir dizi, bir belgesel dizisi vardı. Light and Magic diye. Bu George Lucas zamanında Industrial Light and Magic şirketinin kuruluşu, sadece Star Wars değil, bütün bizim sevdiğimiz tüm işlerin, filmlerin, işte Star Trek, Jurassic Park, Indiana Jones falan gibi, işte E T gibi ne bileyim çok eski filmlerinde o yoklukta, o imkansızlıkta nasıl görsel efektler oluşturulduğunu, nasıl stüdyolar kurulduğunu, o imkansızlıklarda nasıl ortaya muazzam kusursuzlukta işler çıktığını anlatan çok önemli bir belgeseldi. Bütün bunların arka planını daha önce izlemediğimiz görüntülerle anlatmıştı bize. İşte o belgeselin ikinci sezonu geldi. Light and Magic ikinci sezonuyla Disney Plus'ta yayında. Ben daha izlemedim ama bu videoyu toparladıktan sonra yumulacağım. Yani onu söyleyeyim, çok iyiydi çünkü ilk sezon.
Hasan Yalçın'la Pazar Sohbeti. Hasan Yalçın'la Pazar Sohbeti.
Geliyoruz şimdi Star Wars haberlerimize. Birçok tabii haber var. Muhtemelen bu video çekildikten sonra da yeni haberler gelmiş olacaktır ama onu da artık bir canlı yayın falan yaparız artık önümüzdeki hafta e, diye ümit ediyorum. Bakalım. E, biraz yoğun olacak önümüzdeki hafta ama e, yine de bir konuşuruz. E, bu video çekilene kadar ki yayınlanan haberlerin üzerinden şöyle bir geçelim. Öncelikle yeni bir Maul dizisi açıklandı. Bunu geçen hafta söylemiştim ben aslında sizlere. İzleyenler hatırlamıştır. Yeni bir Darth Maul animasyon dizisi olacağına dair Sam Witwer sundu Ee, bu projeyi. Maul'un anonsunu yaptı. Darth Maul'un animasyon dizisi iki bin yirmi altıda Disney Plus'ta olacak. Klon Savaşları olayı olaylarından yaklaşık bir yıl sonrasını anlatacak bu animasyon dizisi. İki tane de oyun haberi var. Star Wars Outlaws birisi bizim burada da oynadığımız, sevdiğimiz ikinci hikaye ek paketi ortaya çıkıyor. Ne zaman? on beş Mayıs'ta A Pirate's Fortune ismindeki e, yeni bir sistem keşfedeceğiz. Kepi sistemini. E, gerçek bir lider olmak için yine savaşacağız. Kane X gizemli bir maceraya atılıyor olacak. Bu ek pakette de oyuna sahip olanlar için bir duyuru yapmış olayım kendim de dahil. Bir de Star Wars Zero Company diye bir oyun duyuruluyor. Duyuruldu daha doğrusu. Ee, yeni bir e, tek oyunculu. Tek oyunculu deyince sevindim ama sıra tabanlı deyince beni kaybetti orada. Yani otuz yıldır Civilization oynayamamış biriyim ben. Sıra tabanlı işleri sevmiyorum. Real time gelişmeli olaylar. Ama yine de bir göz atarız belki de. Taktik, taktiksel bir savaş oyunu olacak bu Star Wars Zero Company. Ee, sıra tabanı nasıl olacak? Yani öyle de olmuyor ya. Real time olması gerekiyor ama yine de çıktığı zaman ya da çıkana doğru elbette bu kanalda yine bir söze konu olacaktır. Sigourney Weaver'da Mandalorian ve Grogu filminin setinden bir fotoğrafla Celebration'da boy gösterdi. Ben çok şaşırdım çünkü kendisini bir X-Wing pilotu kıyafeti içinde görünce hiç beklemiyordum. Yani ben daha böyle hani daha böyle yönetici tadında, ne bileyim konsey bir şey bir şey falan gibi ya da daha böyle ne bileyim işte daha şehirli bir Star Wars karakteri bekliyordum. Hatun bildiğiniz X-Wing pilotuymuş meğersem herhalde, yani acayip, bilmiyorum. <laughs> Merak ettim. Diğer yandan da Mando ve Zeb'in de Mandalorian ve Grogu'da birlikte görüldüğü bir foto ortaya çıktı. Onu da sizlerle paylaşmış olayım. Ee, diğer yandan da Lucasfilm e, tabii birçok açıklamada bulundu Celebration'da. E, şu anda ellerinde geliştirme aşamasında olduğu filmleri açıkladı. Dawn of the Jedi, bu Jedi'ların, ilk Jedi'ların hikayesini anlatacak film. Daisy Ridley ile New Jedi Order filmi hani ertelendi, şey edildi falan ama hala orada bir geliştirme aşamasında. Taika Waititi'nin isimsiz filminin hala geliştirme aşamasında olduğu söylendi ve Simon Kinberg'ün e, üçlemesi sinema filmi olarak yine gündemde ve geliştirme sürecinde olduğu söylendi. Ayrıca Shawn Levy'nin filmiyle de ilgili zaten şimdi birazdan konuşacağız. Dolayısıyla iki bin yirmi altı yılı bir yandan da bütün bu projelerin yanında Star Wars için biraz şekillenmiş durumda. iki bin yirmi beş işte Andor'la, Tales of Underground'la falan bitireceğiz ama iki bin yirmi altıda bizi bekleyen projeler Mandalorian ve Grogu filmi, sinema filmi olacak. Ee, Maul'un işte Shadow Lord animasyon dizisi gelecek ve Ahsoka'nın ikinci sezonunun gelmesi bekleniyor önümüzdeki yıl içinde. Ve çok enteresan, benim çok da beklemediğim, hep söylentidir, dedikodudur falan diye konuştuğumuz burada Lucasfilm'in uzun süredir merakla beklenen Ryan Gosling ve Shawn Levy ortaklığındaki yeni Star Wars filmini resmen duyurdu bu organizasyonda. Ben çok şaşırdım. Bir yandan da acayip sevindim. Yani Ryan Gosling gibi bir ismin Star Wars evrenine dahil olmasından dolayı çok mutlu oldum. Çünkü kendisine karşı özel bir sempatim var. Dolayısıyla e, bu beni biraz şaşırttı. Yeni projenin adı Star Wars Starfighter olarak açıklandı. Filmin vizyon tarihi de açıklandı. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi yedi olarak belirlendi. Filmin prodüksiyon süreci de başlıyor bu yıl içinde. iki bin yirmi beş sonbaharında başlıyor. Ee, ve hani bu Skywalker destanının son filmi olan Star Wars Episode dokuzdan, Rise of Skywalker'dan beş yıl sonrasında geçen bir proje olacak. Ee, bu yeni yapım evrenin farklı bir köşesinde ge- geçecek hikayesi. Yeni karakterler bize anlatacak, yeni gezegenler ve ortamlar anlatacak. Ee, tamamı oyuncu kadrosunun belirlenmiş olmamasına rağmen Ryan Gosling'in yer alacağı, başrolde yer alacağı kesinleşmiş durumda. Çünkü adamı sahneye çıkardılar. Ben hiç beklemiyordum. Bir de Never Tell Me The Odds diye bir e, Han Solo'nun bir lafı vardı. Onun şapkasını giyerek falan çıkmış. İşte çocukluğunda yattığı yatağı falan gösterdiler böyle Star Wars şeyleri, e, nevresimleriyle falan. Kendisi de bir Star Wars hayranı ve diyor ki hani Star Wars benim yani filmlere bakış açımı şekillendiren bir işti. E, o hayranlığım hep e, baki kaldı diyor ve hani şimdi de Shawn Levy'nin gerçekten biz dedikodu falan filan falan yaptık burada ama gerçekten Shawn Levy'nin filminde başrolü Ryan Gosling oynayacak. Bir de adamı gizlice getirmişler Japonya'ya. Celebration'da haşırt diye sahneye çıktı, millet şok oldu falan filan. Ee, bu arada bu filmle ilgili de Jesse Plemons'ın geçen hafta söylemiştim sizlere, e, kötü karakter olarak filme dahil olması bekleniyor. Ama tüm bunu böyle güzelce böyle jelatinleyip paketlediğimiz bu haberin bir de olumsuz yanını ele almak gerekiyor bizim açımızdan. Burada konuştuklarımız bizim kanalın alameti farikası olarak. E, bütün bu projeler en nihayetinde Kathleen Kennedy'nin elinde olduğu için tehlikede bir yandan da. Niye diyeceksiniz? İşte Daisy Ridley'i de böyle safsatalı bir şekilde böyle sahneye çıkarmışlardı bir Celebration'da. Bu New Jedi Order filmi anons edilmişti falan. Ondan sonra yönetmen kovuldu, senarist kovuldu, bir daha kovuldu senarist, başka yönetmen geldi, bilmem ne. Bir sürü iş oldu ve film şu anda askıya alınmış durumda.
E, vizyon tarihi belli olmasına rağmen vizyon tarihini beklemeye aldılar. Yerine başka film koydular. Dolayısıyla yani bu haberlere böyle seviniyoruz falan ama işte sonra yine burada hani kötü tribe girmeyelim. Ama şu anki haliyle okey yani ben hani sevindim. Bir de hani bu saganın dışına çıkıp e, galaksinin başka tarafından hep burada diyoruz ya, başka bir şeyler yok mu bu galakside? Yani sürekli aynı şeyin etrafında dönüyoruz diye. Hani başka bir şey anla, başka bir karakterin başka bir hikayesini anlatacak olması e, ilginç. Yani bu haber özelinde heyecanımız var ama devamı nasıl gelecek hep birlikte göreceğiz. Yani çekimlerinin acilen başlaması lazım. Bunun yanı sıra bütün bunlar olurken Kelly Marie Tran de Star Wars'ta Rose Tico olarak geri dönmeye açık olduğunu söyleyen, söylemiş. Bu evrene karşı çok büyük bir sevgi ve minnettarlık duyuyorum demiş. Bir Star Wars hayranıyım demiş. Kalbimde çok sıcak yeri var falan demiş. Ekmeğini aramış. Okey, olabilir, mutlaka öyle. Ama kendisi de e, hayranlar tarafından bana soracak olursanız ciddi bir haksızlığa uğramıştı. Çok fazla linç edildi e, seri bittikten sonra. Yani kız sosyal medya hesaplarını kapatıp evinin değiştirdi. Yani evine kadar gelip taciz ettiler. Ve o dönemde de Star Wars'la ilgili nefretini fazlasıyla dile getirmişti. E ondan sonra işte bir dönüş olmuş yine, bir omurga kırılmış bir yerde ama e, yani bunu da haber olmuş olarak vermiş olayım. Aslında bu haber birazcık da bizim John Boyega haberleriyle bağlantılı ama işte böyle araya böyle üfürmüş olalım. Dave Filoni, bizim kovboy şapkalı da tabii ki Celebration'da fink atıyor. Kendisi Star Wars Rebels hakkında konuşmuş panelde. Rebels, Lucasfilm'in Disney ile yaptığı ilk proje, dolayısıyla bu ilişkinin nasıl olacağını biz de bilmiyorduk demiş Lucas'tan ayrıldıktan sonra. Bize büyük bir serbestlik tanıdılar demiş böyle. Okey. Buraya kadar inandık. Ancak sonrasında demiş ki Dave Filoni bir Disney yöneticisinin kendisine Star Wars Rebels'ta Darth Vader'ı dahil etmeyi önerdiğini de söylemiş. Ulan o zaman o serbestlik olmuyor ki yani. Adamlar sana bayağı dikte etmiş. Bu da kalkmış Darth Vader'ı eklemiş yani. Niye? Çünkü Darth Vader görmezsem öleceğim, nefesini duymazsam krize gireceğim bir karakter olduğu için bu da onlara itibar edip hiç koymayacağı yerde Rebels dizisine Darth Vader'ı eklemiş ki benim izlediğim bölümlerde Ahsoka için izlemiştik tabii o bölümleri. Ee, yani ne kadar gerekliydi Darth Vader'ın oraya dahil olması, o da ayrıca tartışılırdı yani.
Sonuçta o da şey yapmış. George Lucas hakkında da konuşurken duygulanıp gözyaşlarına boğulma halleri falan olunca şapkasını da takmamış, kovboy şapkasını bu sefer. Şerbeti veriyor o da işte nabza göre yani. Takılıyor yani. Ah Dave Filoni ah. Yani <laughs> çok enteresan bir karakter ya. Bu evrene olan katkıları yadsınamaz. Onu her zaman burada dile getiriyoruz. Kredisini de veriyoruz zaten ama yani değişik bir karakter ya. Biraz böyle ne bileyim çok gitgelli bir arkadaş yani. Böyle gözleri doluyor falan George Lucas hakkında konuşurken falan. Ulan kimse bize karışmadı diyor. Ondan sonra diyor Disney bize Darth Vader'ı koysun, koyun bunun içine demiş diyor. Bu da koymuş falan. Yani şerbetli bir abimiz. Neyse. Bir başka magazin haberi de Star Wars'la ilgili ilginç. Mikey Madison son günlerin popüler isimlerinden biri yeni Star Wars filmlerinden biri için gelen teklifi reddetmiş. Vay anasını. Tabii burada bize asıl hani benim sormak istediğim zaten niye oraya hemen bir teklifle gidiyorsun oraya? Tamam, elindeki projeler var ama zaten hani uyduruk bir film bana göre. Benim fikrim. Bak burada bazen yanılıyoruz arkadaşlar. Vay efendim sen niye falan diyor. Ya ben niye değil. Bunlar benim fikrim zaten. Ben hani size göre farklı olabilir. Ben buna bir saygısızlık etmiyorum. Benim fikirlerimi sadece kendi fikirlerim. Sen niye diyor Clone Wars'a taktın bu kadar? Ben takmadım abi. Clone Wars'la ilgili bir sorunum yok. Sevdiğim bir seri. Ama Clone Wars'un animasyon stilinin on yedi yıl, on sekiz yıl geçmesine rağmen hiç değişmeden devam etmesiyle sorunum. Yeni projeler de aynı animasyon stiliyle geliyor. Darth Maul falan da öyle gelecek büyük ihtimalle. E yani abi biraz değişim gerekmiyor mu artık ya? on sekiz senedir aynı şeyi izliyoruz sürekli. on sekiz sene. Yani. Dolayısıyla benim fikirlerim. Bu fikir ne? Anora'nın kötü bir film oldu. Yani iyi bir film, yani Oscar'lık bir film olmadığı özetle. E sen şimdi götürdün filmde vasat bir oyunculukla Oscar aldı diye koşa koşa Mikey Madison'a teklif yapıyorsun. E on hemen Oscar aldı ve popüler oldu diye Star Wars evrenine dahil etme çabası bana mantıksız geliyor. Yoksa isteyen istediği yerde oynar. Kız ayrıca da oynayabilir ama ve çok iyi bir performans da gösterebilir. Unutulmaz bir Star Wars yıldızı da olabilir günün sonunda. Bütün bunlara okeyim. Ama şimdi öyle bir filmden Star Wars evrenine geliyorsan yani benim biraz kekremsi bir tat bırakır ağzımda yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Abi subuk işler. Ya artist mi kalmadı abi? Koskoca sen Disney'sin, Lucasfilm'sin ya. Sana artist mi yok?
Var. Hem de bol bol var. Bunların en başında da bayrağı böyle bayrağı taşıyan kim var? John Boyega var. Tespihi alalım. <laughs> Burada halay çekeceğim artık tespihle. Ya John Boyega gerçekten artık böyle seviye atladı. Yani burada kaç kere konu ettik bilmem ne falan filan ama yani herif saçmalamaya doymuyor. Öyle bir durumu var. O nedenle de hani sürekli buraya meze oluyor. Yani ben de rahatsızım. Ulan bu herif yaşını başına almış manyak manyak konuşuyor. Gencecik çocuk hakkındaya gidiyor iş. Ama herif de durmuyor ki abi iki dakika. İki dakika durmuyor yani. Duracak hali yok. Kevin Feige ile konuşmuş da bir keresinde bu şimdi John Boyega. Kendisine Marvel Sinematik Evreni'nde kimi oynamak istersin diye sormuş Kevin Feige bunu. Bak bak bak. Herhalde bu şeyde bu pandemi zamanında abuk subuk konuşuyordu ya yediler beni falan diye. O zaman bir Disney çağırmıştı bunu. Sen hayırdır diye. Herhalde o zaman sordular hani. Hani sana bir karakter bağlayalım bir yerde ufak tefek bir süper kahraman gibi. Hani kes sesini falan gibisinden. O zaman benim buna bir cevabım yok falan diye geçiştirmiş. Düdük. Şimdi diyor ki Marvel Sinematik Evreni'nde Bishop'ı oynama fikrine açık açığım demiş yani. Herif dilenci modunu açtı abi. Her yere yanlıyor herif. Bana bir çizgi roman, bana bir bilmem ne, benim hikayemi yediler, beni yediler, zenciyim diye beni süründürdüler. Oğlum bunu köle yapmadılar, bir şey yapmadılar. Yani geldin filminde oynadın gittin. Paranı da aldın bitti. Hala herif kasıyor abi. Marvel sinematik evreninde Bishop oynamak istiyormuş şimdi. Verirlerse oynarsın, vermezlerse yallah kendi sokağına ya. Şimdi asıl mendilleri hazırlayın, drama bölümü de geliyor. Ee, yani gerçekten çok acayip bir karakter ya. J J Abrams Force Awakens filmindeki rolüyle bununla görüşmek istediğinde banka hesabında kırk beş pound varmış bunun. kırk beş sterlin. Bak. Ulan sorduk sanki. Bir de şey kırk beş sterlin varmış yani. E sen Attack to the Block senin çıkış yapan filmden geliyorsun zaten ya. Hiç mi para vermediler? kırk beş pound ne? Düdük. Finn'in rolü, rolüne seçildiğini söylediği, yani Finn rolüne seçildiğini söyleyip hani bir toplantı yapılıyor. O toplantıya gitmek için otuz üç pound seksen üç cent harcamış. otuz dörtte, otuz dört pound harcamış. Oraya gidebilmek için. Hesabını siz yapın diyor. Oldu, yapıyorum. otuz dört pound. kırk beş pound'um vardı bankada. on bir pound'um kalmış kardeş. on bir pound'da da işte bir tane Kentucky Fried Chicken'dan menü yersin ancak. Ben ne yapacağım hesabını abi? Ben bu, bu ajitasyon nedir abi? Bu drama nedir yani? Getirin mendilleri ağlayalım. John Boyega. E ondan sonra üç filmde yardıra yardıra oynayıp milyonu indirdin cebe, onu ne yapacağız? Ya herif her yere yanlıyor abi. Yani <laughs> inanılmaz ya.
Müthiş bir karakter gerçekten ya. Neyse, bu kadar güzel haberin yanında bu salağın haberleriyle de çok böyle vıcık vıcık etmek istemiyorum ortalığı ama gerçekten yani buna özel bölüm falan mı yapsak yani? Nedir? Bu pandemiden beri iyice kendinden geçti lan. Bir tane iyi şeyde oynadı dedik Netflix'te. O adammış falan dedik. Adam geldi tepemize. Ha, Celebration'dan gelen haberler ilginç. Özellikle Shawn Levy'nin e, Ryan Gosling'le olan filminin duyurusu ilginç oldu. Ryan Gosling'in oraya hiçbir şekilde haber verilmeden sürpriz bir şekilde ortaya çıkıp e, sahnede olması, fanlarla birlikte e, olması son derece ilginç oldu. Kimse beklemiyordu bunları. Gerçekten bir sürpriz oldu. Çünkü hani bir söylenti vardı. Adam direkt kendisi geldi to- şeye, Tokyo'ya, şeye, Celebration'a. İnanılmaz. Pedro Pascal bilmem ne, Hayden Christensen, Sigourney Weaver, herkes orada. Daha da gelecekler olacak. Andor panelleri falan var daha. Ee, ilginç haberler olacak. Bu haberleri toparladığımız bir canlı yayın yaparız herhalde diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa. Durum her gün değişiyor biliyorsunuz. Çok da boşladık yani bu kadar da hayatı. Tamam, isyan ediyoruz bir takım şeylere ama yani bu kadar ötelemenin de bir yandan yanlış oldu ama moral motivasyonla ilgili. Neyse, bütün bunlar Celebration'ın ilk günüyle alakalı pek beklenmedik işlerdi. İşte Maul animasyonunun duyurulması bilmem ne falan. E, diğer projelerin hala devam ettiğinin açıklanması enteresan. Simon Kinberg'in üçlemesinin hala e, masada olması ve üzerinde çalışılıyor olması falan, bunlar ilginç. Tabii bunlar iki bin otuzları geçecek bir takvime yayılacaktır günün sonunda ama e, tabii orada e, orkestranın başında Kathleen Kennedy olduğu sürece bakalım o şeyi nasıl sallayacak, o orkestrayı nasıl yönetecek. Şu ana kadar yönetemeden geliyor biliyorsunuz. Bu duyurulan hiçbir film çekilemedi işte. Rogue Squadron'ın bilmem nesine kadar bir sürü film en son Daisy Ridley'e böyle allı pullu getirdiler, sahneye sundurdular. Üstünden üç sene geçti, tık yok. Ee, bir de üstüne iptal, yani iptal etmediler de yani hold'a aldılar beklemeye. Onun için şimdi bu haberleri burada böyle şıngır mıngır sunuyoruz. Sonrası beni biraz endişelendiriyor ama bir yandan da hala bazı kaynaklardan Kathleen Kennedy'nin yıl sonunda Lucasfilm başkanlığını bırakacağına dair haberler gelmeye devam ediyor ki ben ona da inanmıyorum ki kendisi de bir kısmını yalanladı. Ee, orada neler olacak göreceğiz. Yani bu gidip yerine Dave Filoni gelirse de böyle çok bir şey değişecekmiş gibi gelmiyor bana. O da kaypak bir herif yani. Yani şapkayı takıyor, geziyor ortamda. Tamam, katkısı yadsınmaz diyoruz da yani Ee, orada değişimi sağlayacak Jon Favreau olabilir. Ya da Tony Gilroy olabilir. Keşke öyle şeyler olsa. Andor'da çok az bir şey kaldı artık. Ee, Andor'la ilgili nasıl bir video yapılandırması yapacağız bilmiyorum. Üçer üçer gelecek bölümler, film gibi. Tamamı, yani ilk üç bölüm tamamı gibi mi acaba yaparız? İncelemeyi, yorumları. Artık onun zamanı, yani izledikten sonra karar vereceğim doğrusunu isterseniz. Onun için acele etmeyelim. Yani yayınlandıktan kırk dakika sonra abi video nerede demeyelim. Rica ederim. <laughs> Tek ricam bu yani sizden. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Bol bol Star Wars haberleri olan, bizi şaşırtan yani haberlerin de olduğu bir pazar sohbetini de bu şekilde tamamladık. Lidio'nun sunduğu pazar sohbeti burada sona eriyor. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine birlikteyiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Lidio Pazar Sohbeti'ni sundu.